Blue, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Warframe'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat geçen iki bölümde bir göreve devam etmiştim. Bu sefer Sedna'da benim Selkie görevini yapmam gerekiyordu. Dedim ki beraber yapalım bunu da. Çünkü bakıyorum ki ekip bulamadım ben. Tek başıma oynayacaktım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi tek başıma oynayacağım. Bari dedim video çekerek oynayayım. Hep beraber oynayalım istedim. Şimdi göreve başlayalım. Burada yapmamız gereken şey hayatta kalmak. Bize bazı şeyler verecekler. Böyle e, hayatta kalmamız için tüpler verecekler. O tüpleri kullanarak biz hayatta kalmaya çalışacağız.
Young Tenno operative is leaving this ship for supplies.
Şimdi şurayı bir çalıştıralım.
You are here to distract the enemy.
Niye o elimden kaçtı tam anlayamadım ama şu an çalışmaya başladı.
Trigger the alarm.
Aynen.
I have just shut down all systems.
Geçen bölüm renksizdi.
I'm sending life support capsules your way.
Ee, görev gereği görevi tamamladıktan sonra renkler gitmişti. Çok kötü olmuştu. Şu an renk görüyorum. Çok güzel.
Detecting a synthesis synthesis.
Aa, bu arada tamam, bir tane burada sentez yapacağız arkadaşlar. Hem onu da göstermiş olurum. Sentezi nasıl yaptığımızı. Ama sentez için hemen çıkmayacak anladığım kadarıyla. Ee, bölümün sonuna doğru çıkıyor. Şimdi bakın bizim kapsüllerimiz var. Kapsül atacak bize. Biz de o kapsülleri kullanarak hayatta kalmaya çalışacağız. Tabii bunu e, nasıl söyleyeyim? E, iyi ayarlamanız lazım. Mesela şu an ben bu kapsülü kullanabilirim. Ama sol tarafta görüyorsunuz doksana düşmüş. Onu yüz yapar. Şu an kullanmak birçoğunu boşa harcamak demek. Nasıl yapacağız? O yaklaşık olarak işte elliye falan düştüğü zaman ya da duruma göre işte altmışa düştüğü zaman da yapılabilir. E, mesafelere bağlı. Eğer çok fazla etrafınızda varsa o zaman altmışta da yaparsınız, yetmişte de yaparsınız. Ama şu an mesela bir tane attı, ikinciyi atmadı sonuçta.
Tenno, prepare for life support.
E, şimdi ikinciyi atacak. Bakın yaşam destek ünitesi atacak. Şuraya attı bakın. on iki metre var. Çok yakın attı. Yani ben ne yapacağım? Burayı artık elliye kadar düşmeden de kullanabilirim demek oluyor. Bazen çok uzağa atıyor. O yüzden mesela siz e, yani nasıl olsa yakına atar diye düşünüp hareket ederseniz o zaman e, sıkıntı yaratabiliyor bazen. Bunu açmamış mıyız? Açmamışız. Buradaki amacımız yani hayatta kalmak dediği şey e, bizim şu e, sürenin sonuna kadar hayatta kalmak diyeceğim.
Support capsule to the area. Activating it while I
on dakikalık süre sayıyor normalde, şu an saymıyor. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben tabii tek oynuyorum. Ee, bu neden çok yavaş azalıyor ben onu anlamadım. Tek kişiyim diye mi acaba? Normalde şimdiye kadar yüzde elliye çoktan düşmesi lazım.
Daha önce tek oynadığım da vardı ama hiç o kadar dikkat etmemiştim. Bakın burada. Gördünüz mü? Çok yakın ikisi. Bazen böyle yakın olmuyor işte dediğim gibi. Belki bu ikisini kullandığımız zaman biraz uzağa verecek. O yüzden ben de bu bölgede kalıyorum ki iki tane yaşam kapsülünün arasında mücadele ediyorum. Daha sonra ihtiyaç anında hemen kullanacağım. Yalnız bakın hala düşmüyor. Yani yetmiş anca düştü.
Life support incoming.
Bak bir tane daha geliyor. Onu nereye atacak? Bakın gördünüz mü? Neredeyse üç yüz metre attı. Yani uzağa attı. Yani bu seferki gibi yakını değil. Onlara çok dikkat etmeniz lazım. Ee, isterseniz şöyle yapalım. Nasıl olsa bu tarafa gideceğiz. Ben ilk buradaki yaşam kapsülünü kullanayım. Ee, tekrar buraya geri gelmek zorunda kalmayalım.
Additional life support has arrived.
Bir tane daha at. Dur. Bir saniye. Bunu bir kullanıp fullleyelim. X'e basıyoruz arkadaşlar. Bunun yanına geldiğimiz zaman tekrar fullledik. Tamam.
Life support has
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi e, bu ikincisinin yanına geçeceğiz. Yani ilk atılanın daha doğrusu onun yanına geçeceğiz. O taraflarda biraz takılalım. Daha sonra ileri doğru. Yani şu yöne doğru gideceğiz. Burada dediğim gibi maksat hayatta kalmak. Şu an aslında şey yapabilirim. Benim yardımcı pilotlar var. Onları sahaya sürebilirim. Şuradaki yardımcı pilotlar ama şu an ben tek başıma halletmek istiyorum açıkçası. Olmazsa ilerleyen dakikalarda onlardan da yardımcı alabiliriz. Ben ilerlemek istiyorum aslında. Ee, buradaki yaşam kapsülünü de boşa harcamak istemiyorum.
Life support on the way.
Bakın bir tane daha attı. Tam göremiyorum. Aşağı yukarı yakınına attı. Yani aralarında otuz metre falan var. Tabii düz hesapta bakıyoruz. Yani belki aralarında şöyle bir mesafe olabilir. Birisi bir tarafta, birisi bir tarafta. Ama sonuç olarak yakın attı. Yani o ikisinin yakın attı. Demek ki bundan sonra o ikisinin arasında bir bölgede kalacağız diyebilirim.
I've delivered another life support.
Bir tane daha gönderecek. Yani bu konuda sıkıntı yaşamıyorsunuz. Siz e, oyunu ilerlediğiniz sürece gidin. Yani benim gibi durmanız şart değil. Ben duruyorum. Durmayabilirsiniz, zaten geliyor. Biraz açılmak istiyorum açıkçası. Açıldım ve hayatını buldum. Aldım değil mi? Aldım. Ya çok da uzaklaşmak istemiyorum. Yani e, yeterli mesafedeyim aslında ama yine de ne oldu ya?
Operative has just made their first discovery. Keep up the good work.
Bu arada kredi zulası bulduk da
When you are ready, go to
Ha, niye yeşil yaktı anlayamadım. Neyse, sıkıntı değil. Ya hala azalmadı ki. Şunu kullanıp öbür tarafa gitmek istiyorum. Oo. Fazlaca geliyorlar. Tabii siz bunları öldürdükçe onlar biraz daha güçlü olarak geri geliyorlar. Ama ben bu kılıcı sevdim ya. Ben bir süre bu kılıçla oynarım. Benim ilk kılıcıma benziyor ama onun etkisi yoktu. Azdı yani daha doğrusu. Az bir etkisi vardı. Şurada şeyler vardı ya. Onları ben alayım mı? Aynen. Şurada. Aa, aa, bunları ben almadım. Ya bunları da ben almadım. Ha, aldık geldik ya. Aa, benim bir kafa gidip gidip geliyor ya. Doğru. Buradan biz geçtik ya.
Another life support capsule is now available.
Evet, sürekli yaşam kapsülü atıp duruyor bu arada. Ben kullanmamakta ısrarcıyım ama. Neyse hadi kullanıp gidelim. Ben bu bölgeden sıkıldım açıkçası.
Life support activated.
Birazcık ilerleyelim. Hareket bereket olsun. Ee, bunu diye bıçak kullanalım. Hem daha hızlı kuruyor. Buralarda bir şeyler var mı toplayabileceğimiz? Var gibi. Nasıl olsa yaşam kapsülümüz şu an full. Biraz fazla uzaklaştık ama yani yaptığım şeyi tavsiye etmiyorum. Daha sonra gerçekten çok sıkıntı oluyor. Bir de bir ters noktaya koyuyorlar. Bulmakta sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani benim şu an yaptığımı yapmanızı tavsiye etmem eğer yeni başlayan bir oyuncuysanız. E, e, muhtemelen yeni başlayan bir oyuncusunuz çünkü bu oyunda usta olan birisi beni izlemez, sıkılır diye düşünüyorum. Gel gel. Allah Allah, benim öbürünün menzili bu kadar yer kaplıyor tabi. Menzili bir nokta birdi. Burada biraz düşürdük galiba ya. O menzili takmadım galiba, menzil modunu. Hatırlamıyorum. Ya da öbürü biraz daha uzundu ya. Onun menzili biraz daha. Ha, şuradan gideceğiz ya. Ben de ne yapıyorum ki sen? Bu arada ne kadar e, düştü gördünüz değil mi? Uzaklaşınca demek ki bakın doldurmadı.
Life support has been replenished.
O zaman hemen öbürünün bir tanesi yanına gidelim. Bu altmış beş metre. Ha, bu dibimizde. Dur bakalım. Hop hop hop, fazla bastım. O zaman bu, dur, ilk şunu kullanalım. Nasıl olsa arkaya doğru gideceğiz değil mi? Bakın. Kendime bir strateji yaptım. Demek ki bu yaşam destek şeyinin yanında takılırsak az gidiyor olabilir.
Life support activated.
Bak o konuda bilgim yoktu.
Get ready for a capsule.
Şu an yetmiş yedi mesela. Ben yanında takılıyoruz. Ben yetmiş beşe daha yeni düştü. Bak yanından uzaklaştık hemen yetmiş. Aa, hızlı gidiyor. Aynen. Yani yaşam destek ünitesinin, e, ne kadar uzağına giderseniz o kadar hızlı azalıyormuş.
I've delivered another life support capsule.
Muhtemelen onuncu dakika olduğu zaman yani normalde geri sayım yapardı bu.
Life support activated.
Bu sefer ileri sayım yapıyor. Normalde on dakika arkadaşlar. on dakika sonra, e, şey oluyor. E, görevi bitiyor. Şimdi ben buradan insem çıkabilir miyim? Bak şimdi. Değişik, değişik şeyler düşünüyorum. Çünkü yaşam destek ünitesinden bir hayli uzakta kalacağız. Ben en iyisi ne yapayım biliyor musunuz? Şuna bir gideyim. Oradan gidemedik. Dur, beceremedim ya. Şunu bir üzerine çıkayım. Ya ben çıkamadım ya. Normalde yaparım böyle şeyleri de.
Tenno, prepare for life support.
Bu arada bitirdik mi?
We will all share this bounty.
on, on dakika oldu.
Hold out as long as you can.
Allah Allah. Nereye çıkamadım. Gıcık oldum ha. Nerede? Şurada. Ya şeyi merak ettim yani gerçekten
Life support has been replenished.
merak ettim yani nereye gidiyor bu? Umarım daha önce gittiğimiz bir yere gitmez.
Another life support capsule is now available.
Evet. bir, ikiye bunu vermiyor. Bu bunlar da şey. E, bana güzel bir şey vermedi. Buradan geldik zaten. Buradan geri gideceğiz. Yani beklediğim gibi, istediğim gibi bir şey çıkmadı. E, buradan gidemiyoruz. Buradan gideceğiz.
Yani birazcık ee, fazladan dolaşmış olduk ama en azından içimize kalmadı diye güzel bir şey verse ayatan falan verir diye tahmin ettim ben. Hemen şu kapsülün yanına gidelim. Hızlıca çünkü şey gidiyor yaşam şeyimiz.
Life support on the way.
Niye arkaya attı? beş yüz metre arkaya mı attı?
Eyes open. There's glass resonance in your neighborhood.
Şaka gibi beş yüz metre arkaya attı. Tamam, şunu kullanalım.
Life support has been replenished.
Bir yakın mı? Ha, bu yakın.
I've delivered another life support capsule.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Burada kalacağım, bekleyeceğim.
There's less than nothing left of who they once were.
Ya da oraya gideceğiz. E, niye kimse gelmiyor? Heh. Burada kalacağım ben bir süre. Ya da hızlıca oraya mı gitsek? Şimdi nereye atacağını bilmiyorum ki ikinciyi. Yo, bitsin sonra bir tane daha atsın.
But no glass is unbreakable.
Bir şeyler oldu burada. Yalnız bu niye ölmüyor ya buna?
Life support incoming.
Yakına at, yakına. Yani uzağa atarsa sıkıntı. İkisini yan yana attı aşağı yukarı. otuz metre arayla attı. İyi. Yalnız bunlar da zorlaşmaya başladı. Ben niye öldüm ya?
Additional life support has arrived.
Hiç dikkat etmedim. Ben o zaman şöyle bir şey yapayım. Ben bunu kullanayım. Bu arada çıkış aktif oldu.
Life support activated.
Çıkış aktif oldu. Yani şimdi görevi tamamladık mı onu anlamadım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ama ben. Bunlar çok zor ölüyor ha. Bir saniye. Ben buradan bu tarafa gidemiyorum. Nasıl gideceğiz? Yukarıda bir şey var mı? Kat falan yok. Ha şöyle.
Ben tekrar şuraya bir gideyim, dur. Şu şey yapacağız. E, Simaris görevini yapacağız ya. E, o yüzden de gitmek istemedim. Yani görevi bitirmek istemedim. Dur, çıkamadık doğru.
Get ready for a capsule.
Yakın bunlar. Ha, buraya atacak. Tamam.
Tenno, extraction is ready.
Tamam, çıkış hazır da. Sen bana çok ters şeyler yaptırıyorsun ya.
Life support activated.
Tamam, şimdi öbürünü de mecbur kullanacağız.
Another life support capsule is now available. The longer you fight, the more successful we will be.
Tamam, bu zaten baş, başlangıç noktamız.
Life support has been replenished.
Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Yalnız müsait bir anda yapmak istiyorum. Şu an çok kalabalık. Şimdi nasıl yapacağız? Dur. Ben tekrar o yaşam destek ünitesi nerede? Dur. elli iki metre, tamam. Ee, onun yakınında yapayım. Dur. Şimdi bunu alacağız. Sentez tarayıcıyı aldık. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle bakacağız. Ve etrafa bakacağız. Şöyle bir alan bulacağız tabii. Heh. Şu bakın. Gördünüz mü? Bu tarafa doğru gidiyor çubuklar. Demek ki biz de o tarafa gideceğiz.
Tenno, prepare for life support.
Ne? Yaşam destek ünitesi yok muydu? Ha, var. Dur.
Life support has been replenished.
E, bu tarafa atmadı. Ben nasıl yapacağım? Şurada aşağıda diyor. Yalnız ben uzaklaşıyorum. Ben o görevi bir sonraya mı alsak acaba? Galiba biz çıkamayacağız.
Additional life support has arrived.
Benim bu tarafa atması lazım. Çünkü benim çıkış yapabilmem için. Biraz ters yaptı ya. Bu yakına düştü galiba. Hiçbir şey atmıyor. Uzak değil. Ama geriye gidecek pozisyonda bırakmadı beni.
Deminkini aynı sırasında yapıyor ama şimdi bundan,
Life support activated.
bundan sonraki nasıl yapsak? Ya bunlar çok güçlenmeye başladı. Ben biraz zorlanmaya başladım. O zaman çıkışa doğru ben gideyim o zaman <laughs> yavaştan. Bunlar çünkü beni yavaştan yiyecekler. E, hallederiz yani bir şekilde onu hallederiz. Yani en azından mantığı göstermiş oldum ama deneyemedim.
Get ready for a capsule.
Şimdi buradan bir rahatça çıkış yapalım. Çünkü şu an uzaklaştığımız için hızlı gidecek birazdan. Bence hızlıdan gidelim. Çünkü e, ha, tamam geldik. Çünkü düşüş hızlanmaya başladı fark ettiyseniz.
Another life support capsule is now available.
Burada yakında var mı? Yakına attı aslında ama biraz daha kal kalıp kessek mi? Neyse şimdilik bu görevi biz bitirelim arkadaşlar. Böyle tekrar böyle bir görev yaparız ya. Bunu yaparız. Amaç zaten bu görevde şeyde ara parçayı tamamlamaktı. Nasıl olsa geliriz buralara. Ya da daha kolay bir haritada yaparız.
You are running low. Consider extraction.
Ya tek yapmanın avantajı böyle kafanıza göre rahat rahat takılabiliyorsunuz. Eğer iki kişi üç kişi falan olsaydık hemen çıkışa gidiyorlar. Ben sevmiyorum. Oyunda kalmayı daha fazla canavar kesmeyi istiyorum aslında. Özellikle bu dalga görevlerinde beş dalgadan sonra çıkıyorlar ya. Aga beş dalgada çıkacaksan hiç girme yani. Ee, işte onlar da başka bir şey kovalıyorlar herhalde. O şeyi açıp öbür tarafa geçmek. Ee, ya da tamamen görevleri tamamlamak istiyorlar belki ama böyle yirmi yirmi beş dalga falan yapınca o düşürdüğün reliklerin veya kazandığın katsayı e, gittikçe artıyor yani. on beş yirmi dalgadan sonra zaten oyun başlıyor diyebilirim yani. Tamam güçleniyorlar ama e, yirmi dalgaya kadar yani ben bugüne kadar iki kere üç kere anca oynadım. Tek başıma kalıyorum. Tek başıma da tabii sıkıntı yaratıyor. Te, yani sıfırdan oynasam belki. Genelde hep e, yirminci dalganın içinde ölüyorum ben. Tek başıma oynarsam. on dokuz dalga rahat gidiyor da yirminci dalgayı tamamlayamıyorum. Yani iki kişi olsak yirminci dalgayı tamamlarız. Yani o şekilde yirmi beş dalga yapmak lazım. Ee, yani geçenkine benzer şeyler kazandık. on sekiz dakika mı oynamışız bölümü? İlginç. Ee, güzeldi. Benim hoşuma gitti aslında. Yani böylece ne yapmış olduk? Ee, amacımız zaten burada Sedna'daki e, buradaki görevi tamamlayıp buraya geçmekti. Şimdi burada mobil savunma yapacağız. Mobil savunma mobil savunmaları ben tek başıma yapamıyorum. Ekiple yapabiliriz. En kötü tek başıma deneyeceğim. Bir sonraki görevi e, tamamlamak açısından. O zaman bir sonraki görevde buradan başlayacağız. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.